Videosunda vardı.
Merhaba arkadaşlar. Çok rezil. <laughs> Neyse neyse trene geldik işte. Şuradan mı parlak çıkıyoruz? Evet. Ah. Dilek'i tanıştırayım.
Selam.
<laughs> Yeter.
Şey, Dilek aslında travesti.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu dondurmuş.
Ölüyorum.
Buraları keser.
Hayır asla. Bu da Fatma.
Hello.
Geldik. Tren bekliyoruz. Tekrardan Venedik'e gideceğiz. Böyle bir karar aldık. bir kırk, bir kırktı.
Trenimizi gösterdiniz mi?
Abi çok iyi. bir kırktı ve tabii ki hemen almaya karar verdik ve gidiyoruz.
Aynen.
Dilek'le Fatma gezmedikleri için onlar gezmedikleri yerleri gezeceğiz. Gezsinler, bize ne? <laughs>
Ya tam bir... Neyse, sansürlemeyelim burayı.
Söyleyebilirsin. Yoz, yo, şerefsiz diyebiliriz.
Ben daha kötülerini söyleyecektim.
Abi. Her neyse. Bugün Venedik'e gideceğiz. Gece saat bir gibi tekrardan şey var. Ee, otobüsümüz var. Gece birde miydi? Gece birde.
İki buçukta Floransa'dayız.
Hayır. On buçukta.
On buçukta.
Gece iki buçukta Floransa'dayız yani.
Evet.
Tamam, on buçukta, iki buçukta Floransa'da olacağız.
<laughs> Yanlış söylüyorsun hala.
Sonra da ay ay nasıl on buçukta gideceğiz, iki buçukta geri geleceğiz. Ay geri, Floransa'ya gideceğiz yani, varacağız.
Nereye gidiyoruz? Orada sabahlamayı düşünüyorum.
Öyle. Evet.
Ha, üstümüzü falan değiştireceğiz orada. Bir kombin değişikliği.
Hepsini çekeceğim. <laughs>
Sırt çantalarımızı.
Abi.
Herkesin sırt çantası.
Ve burada burada vlog çekmek burada kolay. Kimse anlamıyor ya dilini.
<laughs> Değil mi? Dilini bilmiyorsun.
Evet, çok eğlenceli.
Anlat anlat dur.
Anlat anlat dur.
İstersen sor.
Aynen abi. Evet neyse. Hadi görüşürüz ama treni çekeyim bir de biraz. Hadi bay bay.
Daha on dakikamız var.
<laughs> Evet.
Amık diye çekiyor musun böyle bunu?
<laughs> Yeterli.
Adam olana çok bile.
Çok bile çok.
Diyor. Aa.
Ah abi e, çok gezdik Venedik'i. Çok gezdiğimiz için gerçekten çok yorulduk ve tren şey metrosunda kaç saat oldu? üç saat mi oldu?
Aynen üç saattir burada böyle oturuyoruz.
Oturuyoruz. Birkaç defter falan aldım. Onu da bir ara gösteririm size. Ee, başka bir videoda. Selin de boş boş bakınıyor zaten. <laughs>
İtalya'dan ne aldın?
Ay.
Ama en son gün o.
Her şeyi göster.
En son gün.
Aynen.
Aleyna'nın yorumu. <laughs> Abi burada.
Dört
<laughs> İnşallah bizim sesimizi duyuyorsunuzdur. Tek dileğim bu. Ne yapacağımı anlamadım ben şu an. Şaşırdım. Bitti, yeterli abi. Bir durum şeyi yapalım.
Bu kadar başka Aa, Floransa'ya gidince devam edeceğiz.
Evet, o devam. Şimdi trenimiz var. Trene uçuyoruz Venedik'e. Oradan da galiba size bir metro, metro değil de bizim adını unuttum. Neresiydi orası? Metro Central'de miydi?
Aynen, aynen, aynen.
Öyle bir yer. Öyle bir yer var. Asla İtalyancamız asla yok ama. <laughs> O yüzden öyle bir yerde oturup bekleyeceğiz. Orada otobüsümüzü bekleyeceğiz. Kaç saat bekleriz Allah biliyor.
Saat on buçuğa kadar işte bilet arıyoruz.
On buçuğa kadar beklememiz gerekiyor. O yüzden yapacak hiçbir şeyimiz yok. Size bir çevreyi göstereyim şimdi. Ondan sonra da Floransa'da, ya Floransa'da aslında Venedik'in yerinde buluşalım. Bakın. Burası işte bekleme yerimiz. Herkes mal mal bakıyor.
Aç aç.
Ah, metrodan çıktık. Pizzamızı aldık. Yere oturup yiyoruz. Sefillik budur. Bak, üç buçuk euroydu.
O kadar güzel kokuyor ki.
Evet.
Kapat da yiyelim.
Evet. Saat iki buçuk gecenin. Evsiz gibi <laughs> kaldık. Dilenciyiz, halimize bakın. Abi çok kötüyüz. <laughs>
Salak üstüne geliyor.
Ay çok eğlenceli, evsiz kaldık. Saat iki buçuk.
Saat dörtte açılıyor tren.
Dörtte açılıyor tren, duydunuz.
Buz gibi buraları.
Oturma o zaman oraya.
Ay.
Abi çok rahat.
Ya bir şey diyeceğim, o kadar çocukları ki insanlar burada yatmasınlar diye yaptıkları
Ama otobüs rahattı.
Bir şeye bak.
şey.
Aynen.
Haydi göstereyim size de. Ve ayrıca üstümüzde bu arada yağmur yağsa delikli olduğu için böyle bir tane kapat yani, anladım, delikli <laughs> olduğu için.
Oha. Hayır, yağmur gelmez. Saçmalama. Bak üstünde tek.
Kafama ne damlıyor o zaman?
<laughs> Abi ölüyorum.
Zaten o kadar soğuk yani, dondum. <laughs>
Halimize bak. Ve biz asla seninle uyumadık asla.
Evet, asla uyumadım çünkü Yetkin beni gülme krizine soktu yol boyunca.
<laughs> Gerizekalı sen de beni.
Evet.
<laughs>
Çekiştirmediğimiz ne Maraş, ne İstanbul, ne Ankara, ne Sivas, ne İtalya, hiçbir yer kalmadı.
Abi yok yok. İnanın ama mükemmel bir otobüs yolculuğuydu. Çok mutlu oldum.
Evet, ben çok mutluyum.
Çok mutluyuz.
Aynen. Ben e, her yere giderim. Yetkinle, Engin'le diyecektim sana, sürekli Engin diyorsun.
Abi.
Engin Altan Düzyatan.
Bir dakika, ben sana dam. <laughs> Hadi damlayla artık alışırız. Hadi bitti, yeter bu durum güncellemesi. Biz burada ev bulmaya çalışacağız. O, ayrıca bu da işte bizim uçağımızdı. Ay uçak ne?
Ne?
Yok zekam yok benim gece gece uyumadığım için. Otobüstü ve bu arada otobüsümüz çok rahattı. Çok rahat değil miydi?
Tuvalet bile vardı.
Evet evet, tuvaleti denedin. Ne düşünüyorsun?
Evet, ben... <laughs> Hiç beklemiyordum bunu.
<laughs> Ne düşünüyorsun?
Tuvalet çok dardı arkadaşlar. Baktım içerisi kötü kokuyor ve girmedim geri çıktım. Bu kadar.
Ve girince orada W C kapalı yazıyor. Böyle herkese anons geçiyor.
Tuvalet.
<laughs> Tuvalet kullanılıyor diye. Ay öleceğim, çatlayacağım. Gayet güzel. Kruvasan falan aldık geçen. Ben şimdi onları yiyeceğim. Olsun. Artık alıştıracak da bir bok var bari. Yapacak bir şeyimiz yok. Gene iyiyiz. Halimize şükür.
Yarın atacağımız storylerden biz sorumlu değil. Çok eğleneceğiz.
Değiliz. Evet.
Şu an rezillik çekebiliriz ama çok eğleneceğiz. Ne demişler?
Floransa'ya. Ha.
Köpekler gibi çalışıp kraliçeler gibi yaşıyoruz.
Abi şu an yatıyoruz, sadece yatıyoruz. Başka bir restoran kabindeyiz. Şu hale.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Erasmus güzel diyenler bunlar da düşün. Bir daha düşün.
Karanlık, o kadar karanlık çıkıyorsun ki. Biz bitti ya.
Bir daha düşünün gelmeyin.
Abi Floransa'ya geldiğimden beri vlog çekmediğimi anladım.
Ne?
Sizinkiler de burada.
Yine biz. Ben yokum. Hello.
Ee, ondan sonra o yüzden şimdi çekeyim dedim. Çok uzun bir sıra var. Ondayız. Bedavaya girebiliyoruz mimarlık öğrencisi olduğumuz için. Hepimiz sanki. Neyse ondan sonra <laughs> ama hepimizde var.
Detayları, detayları atlayalım.
<laughs> Detayları sonra. Sonrasında işte geldik Floransa'ya. Yeterli.
Evet, etrafı gösterelim şöyle.
She, she said.
<laughs> Gerizekalı.
Evet, çok güzel bir e, bina. Daha içini görmedik. Gitmeden önce görmeyi planlıyoruz.
İçerisinde çekemem. Çekmem.
Neden?
Gelen görsün abi.
Hayır ya, çekelim.
Mimarlık öğrencilerine ücretsizse
Yok yok, biz ben çektireceğim. <laughs>
boşuna mı it gibi çalışıyoruz Aleyna? Teşekkür ederim.
Asla.
Bitti. Mimarlık öğrencileri kazansın.
Boşuna mı hocalar bize it gibi davranıyor?
Aa, aa.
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 Biz çok zengin olacağız o yüzden.
Hocam ve ben.
Hocan ve sen. İşte neyse. Ee, yeter. Her her videonun şeyinde kesitinde böyle oluyor. Hani
Bence buraları atla, hiç de koyma kanala.
sen ama kös böylesin. <laughs> Tamam. Koyacağım. <laughs> Ee, Floransa'da tabii ki gece, tabii ki gecenin ikisi ve birini <laughs> tabii ki otobüsümüz var. Tabii ki sürünmek için her şeyi yaptığımız için ikisi ve birisine biletimiz var. Ne gülüyorsun? <laughs> O yüzden şimdi McDonald's'ta tek geçen kovulduk. <laughs> on dakika önce bir McDonald's'tan kovulduk. Çünkü bitti.
Grazie, bye.
Bitti. Şimdi ikinci bir McDonald's'a geçtik. Buradan da kovulursak artık <laughs> abi o, e, videoyu bitiririm.
Üçüncü McDonald's'ı bulurum ben.
Treni otobüse bindiğim an, tren burada değil otobüs bileti de. Otobüse bindiğim an bitiririm videoyu. Yeterli. Bugün bir durum güncellemesi yapayım dedim. Floransa'dan sanki çok çekmişim gibi. Yeter. Hani anladın mı? Vlog'dan daha ne bekliyorsunuz? Rezilimiz olduk. Anlattım her şeyi.
Aynen.
Yeterli. Yeterli.
Peki şimdi ben neredeyim? O Floransa videosunun sonunda bitirmeyi unutmuşum tabii ki. Ve her şey yeterli dediğim için saçma bir durumdayım. Şimdi video editliyorum ve sonunu çekmediğim bildiğim için burada çekeyim dedim. Evimdeyim. Ee, hem evimin videosu gelecek hem şimdi nazar değmesin Amsterdam'a gidiyorum. Orasının vlogunu çok çekmek istiyorum. Çekebilecek miyim hiç bilmiyorum. Umarım çekerim. Bilmiyorum. Belki de çekmem. Çünkü oraya biraz daha hem arkadaşlarımla eğlenmeye hem de ablam var orada. Ablam yaşıyor. Ablamın yanına gitmek istiyorum. Bilmiyorum hani çeker miyim çekmez miyim? Ee, eğer çekmezsem de sadece masada oturur size anlatırım. Çünkü vlog biraz daha yorucu oluyor. Bu, bu çok kalabalık bir vlog oldu. İkinci partı var. Onu izlemediyseniz lütfen izleyin. Ben çok güzel oldu. Bilmiyorum, ben çok mutlu oldum. Ee, şu an evimdeyim ve ya gerçekten Selin'le dediğimiz gibi öteki dünyaya gittim, geldim gibi bir vlog oldu. Öyle bir gezi oldu. Çok eğlenceliydi. Ee, umarım benimle birlikte daha başka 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 yerlere gideceksiniz. Ankara'dan böyle yerlere gitmek benim için çok garip ve e, duygusal oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Ya bilmiyorum ya, aman yine boş, bomboş, bomboş ya, bomboş. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şu an ne olduğunu ben anlamadım hala.